Sen buraya geç, ben oraya geçeyim. Sen hadi buraya geç. Oh. <coughs> Tamam. Sen kaç kilo oldun? 50.000 kilo olmuşsun. 20 kilo. Ben... Uy. Bu biraz... Ali ben buradan yapınca biraz değişik.
Can düşmesin, sen de düşme de.
Ha.
Şimdi sen biraz daha şeysin Efe, büyüksün oğlum.
Güzel mi can oyun? Sıçrıyor anne. Anne bak. Uy. Anne bir an kafa üstü düşeceğim.
Ama sen düşüyorsan peşine de gelir Can.
Nasıl gelir?
E sen düşünce orayı kontrol etmesen ne olacak oğlum? Şımarma.
Değil mi? Ay puta. Uy. Uy. Lan ne yaptın eşek? Haydi. Hadi gel gel. Bilemiyorum. Sen buna bin. Buna bin buna. İnat. Ne gelsin? Seni mi kaldırayım? Olmaz ki anne kaldırsın. Ben kaldıramam Can, ben bunu kaldırıyorum.
Hı.
Çakal. Yürütüyor işi. Lan.
Elini al. Heh. Şimdi. Hadi salla bakayım.
Sen istersen buradan da tutabilirsin.
Efe salla yavrum kardeşini.
Çok değil. Az az normal. Normal dedim, uçurdu ne? Efe sen olsan korkarsın şimdi. Bırak yavaş. Yavaş tamam. Abartma oğlum.
Ben seni böyle bırakıyorum.
Hı.
Görüşürüz Can. Bye bye. Goodbye. Bye bye goodbye. Bye good. Bye. Anne beni sallar mısın?
Ayaklarını ileri geri yap bakalım, sallanabiliyor musun? Bir dene.
Uy! Bak takla atacağım.
<laughs> Şey, elinle tutsana zincirden. Ne? Hı, tamam. Heh, az kaldı bak, olacak Efe. Hadi. Olacak hadi. Hadi olacak az daha. Ha? Olacak. Aa, bak hızlanıyorsun. Yavaş. Oo, bak oldu. Olacak şimdi. <laughs> Şimdi oluyor. Başardın, gördün mü? <laughs> Hadi bir daha ileri doğru uzat. Heh, bak Can abi başarıyor. Sen de onun gibi yap. Bak nasıl başardı, gördün mü? <laughs>
Onur da böyle yapıyordu.
Bak abi başardı, sen de başar. Salla ayaklarını ileri geri.
Yapmayı öğrendim.
Ya bazı şeyleri anne sizi serbest bırakacak ki annen bir şeyler öğreneceksiniz. O. Bu da baskı uyguluyor. Aa, bu küçük bıdık da baskı uyguluyor bana. Hii, sen bana mı bağırıyorsun? <clears throat> Niye bağırıyorsun?
Anca Can sana sen anca kendinden küçüklere bağırabilirsin.
Ha bak. Oldu mu? Keyifli misin? İyi bak, abin kendi kendine sallanabiliyor.
Anne şurada bok var.
Sus be. Bastık mı yoksa?
Ay. Anne ben kendimi çok da hızlandırmıyorum. Böyle hızlandığı zaman, ay böyle olduğu zaman bırakıyorum yapmayı.
Hı. Hı.
Hayır. Hayır. Oy. Ben senden önde gidiyorum.
Ne? Efendim? Ne yapayım?
İstersen kendim bile durdurabiliyorum anne.
Tabii ki de.
Ha.
Oraya mı oturayım? Durursan ne olacak? Sallanamayınca ne olacak? Gel diyeceksin ya. Demeyeceksin mi? Demeyeceksin mi? Hı.
Demeyecek.
Hı. Ne? Hadi ineceksin mi?
Ben yavaşlayınca ineceğim.
Gidelim mi eve?